Merhaba arkadaşlar. Herkese tekrardan birlikteyiz. Bugün size son zamanlarda yeni edindiğim bir hobiden bahsedeceğim. Diş fırçalarına takıntı yaptım arkadaşlar. Sürekli farklı farklı diş fırçalarını toplayıp denemeye çalışıyorum. Bugün sizlere onları göstereceğim. Buyurun. Birinci sırada Oral-B Pulsar. Geçen videoda tanıtmış oldum. İkincisinde Colgate'in ikili, ortasında silikonları olan bir artı bir beyazlatıcı, komple temizlik ve leke giderici orta sertlikte diş fırçası. Bu da Sensodyne'in sıfır nokta sıfır bir milimetrelik ince kıllara sahip olan derin temizlik serisinden. Bu da Oral-B. Bu da sıfır nokta sıfır bir milimetre ipince kılları olan, ee, diş hassasiyeti, diş minesi ultra ince diş fırçası. Bu da Colgate'in bir artı bir pembe ve mavi aktif beyazlık. Bu da sıfır nokta sıfır bir milimetre ince kıllara sahip beyazlatıcı diş fırçası. Burada tekrardan bir Oral-B Pulsar var. Mavi rengi. Burada bambudan yapılmış Watson's diş fırçası. Bu da aynı şekilde ee, Humble Company'nin yaptığı. Bu da bambudan. İkisinin arasında fiyat farkı var. Watson's olan daha ucuz. otuz kırk lira bandında. Humble Company'nin olan ise yetmiş seksen lira bandında. Burada Oral-B'nin ince kıllı altın rengi fırçalara sahip beğendiğim bir modeli var. Bunu e, bulursanız kullanmanızı öneririm. Çok yumuşak. Yumuşak kategorisinde çok rahat bir fırça. Bununla fırçalaması çok zevkli. Burada da Colgate'in yine buralarda pembe silikonu olan bir fırçası var. Bu da orta sertlikte. Arkasında dil temizleyicisi. Ee, güzel bir fırça. Bunu seviyorum. Derin bir temizlik hissiyatı sağlıyor. Burada da Difaş'ın e, bunun muadili diyebileceğimiz, buna benziyor biraz. Tabii biraz daha kalın. Bu da yine sıfır nokta sıfır bir milimetre bu ikisi. İnce bir fırça. Burada son olarak diş temizleyici, diş leke giderici, Watson's zımpara gibi bir şey arkadaşlar. Böyle.
Bunu böyle kenarını dişlerimize sürterek lekelerden kurtulabiliyoruz. Tabii ki de dikkatli, çok bastırmadan diş minesine zarar vermeyecek şekilde yapmamız çok önemli. Haftada da en fazla iki kez yapıyoruz. Bunların arasından favorim hangisi diye merak ediyorsanız epey bir şaşıracaksınız. Ee, favorim arkadaşlar hangisi? Favorim bu fırça arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız o kadar yumuşak ipeksi bir hissiyatı var ki ve fırçalarken hiç rahatsız etmiyor. Tabii ne kadar e, yani kıllar dişlerin arasına da girebiliyor. Ama tabii ki yumuşak olduğu için ne kadar e, sağlam bir temizlik, e, lekeleri falan ne kadar çıkarır orası tartışılır ama benim favorim nedense bu oldu. Diğerlerinde bu da konforlu mesela. Ama tutuş olarak falan esnek. Yani eli yormuyor. Çok güzel bir fırça arkadaşlar. Arada Oral-B Pulsar'la yapıyorum. Biraz sert bir fırça tabii. Yani benim favorim bu arkadaşlar. Merak ettiyseniz sizi de yorumlara bekliyorum. Hangisini siz neler kullanıyorsunuz? Aşağıda yorumlarda konuşabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.